Herkese merhaba arkadaşlar. Ya bu oyun çok erken final oldu. Benim <laughs> hoşuma gitmedi böyle olması. Bari bir bölüm daha olsun istedim. Gördüğünüz gibi sonsuz elmasım var. Oyunun tam versiyonunu oynamak için hileli indirdim. Ama ben oyunu normal şekilde oynuyorum yine. 42 seviye oldum. Başka bir hesap daha açtım. Onda işte karakterin gücü bayağı yüksek hile kullandığımdan. Baktım her yeri gezdim. Bayağı güzel yerler varmış oyunda. Şimdi ben hileli olan da değil de isterseniz onunla da oynarım. Ben normal hesapla bir gitmeyi deneyeceğim oraya. Bakalım neler olacak. Siz de görmüş olursunuz bilmiyorsanız. İlk olarak ben buraya koydum zaten. Ya şimdi gücüm iyi de böyle yerlerde daha güçlü olmak lazım. Ölebilirim büyük ihtimal. Ya şu zaten beni öldürür. Gelme de. Çok canın var ya. Ya canı doldu. Neyse burada az bir şey ilerleyeyim. İyi, birini öldürebildim. Normalde ben burayı zaten biliyorum. Önceki hesapla da gelmiştim buraya normal oynadığımda. Videoda kullandığım. Ama benim ilk gördüğüm yer uzay oldu. Cidden orası en zor yer. Biraz gezdim orayı. Hileli hesapla bile o kadar güçlü olmak lazım ki anca yetiyor. Çok zorlu bir yer orası. Ben şu anki kullandığım hesapla orada zaten tek yerim ama yine de bir göstermeye çalışırım. Burada pek bir şey yok ya. Uzay iyi. Kaçma lan, gel buraya.
Aus Tränen und Neigung und
Sonunda bir tane kuş bulabildim. Üstüne bindim. Şimdi rahat bir şekilde çıkabileceğim yukarıya. Ama uzaya gidebilmem için bana başka bir şey lazım ya da ben blok koyarak çıkacağım. Çünkü uçarak gidilmiyor. Oo, sana hiç bulaşmayalım. Galiba daha yukarıya gidersem uzaya gidiyoruz. Evet, daha yukarıya gidemem. Ölmek istemiyorum. Tamam, git sen. Teşekkür ederim kuş, beni getirdin buraya. Şimdi blok koyarak gitmem lazım. Güzel, bayağı var. Dünya karardı. Ama şimdi bir de oksijen sorunu var. Bence en iyisi onun için bir alet alayım. Çünkü oksijen biter hemen. Güzel, aldım aleti. Artık 2000'den fazla oksijenim var. Kolay bitmez diye düşünüyorum. Lan ne oluyor? Aa hayır, yine mi sen? Lütfen görme beni. Oh. Şimdi bir delik bulmam lazım. Ama uçamıyorum ya. Ben şimdi bir yol bulmam lazım artık. Oh be, sonunda geldim yukarıya. Yukarıda beni bekleyen bir şey var mı? Çıkıyorum yukarıya.
Ben daha yukarıya nasıl çıkacağım acaba? Sürekli blok koyarak da çok yavaş oluyor ya. Burada yaşayan yok mu? Varmış. Hem de çok güçlü. Oy! O ne lan? Lan bunlar birden gelmeye başladı. Hah, iyi kurtuldum sizden. Bunlar bana bir vursa ben zaten yok olurum. O yüzden daha da yukarıya gitmem gerek. Şimdi yukarıya gittikçe dünyalar değişmeye başlıyor. Bayağı çeşitli uzay. Uzay bölümünü bayağı iyi yapmışlar da çok zor işte. Yani oyunu normal şekilde oynasak neredeyse orada yaşamak imkansız. Ama o kadar güçlü olmak için bayağı uzun oynamak lazım. Ben şimdi yine buraya kazarak çıkmam gerekecek ya. Çok uzun sürüyor. Garip bir şekilde uzun sürmedi ya. 2 blok kırdım. Tamam. Onu görmem yeterli. Biraz daha <laughs> yukarıya gidelim. Çıkmaya korkuyorum ya. Merhaba. En azından siz iyisiniz. İyi güzel yere gelmişim ya. Ne geldi şu an? Şunu öldürseniz olmaz mı ya? Bu bana vurursa şimdi.
Saldır şuna, geliyor. Oo, 795 vuruyor. Bana vursa... O ne ya? <laughs> Gelme, gelme. Kurtarın beni, geliyor. Lan geliyor. Buraya kadarmış demek. Yalnız bu arada bana da tam tek atıyor ya. Can tam yetiyor. Az daha yüksek olsaymış. Şimdi su altında da yerler var. Oralarda bir bakalım. İşte gördüğünüz gibi uzay zaten ben tamamını gösteremedim size. Orası daha çok gidiyor da yukarıya doğru. Gidebilme imkanım yok şu an. Bu arada oksijen harcamıyor. Sınırsız mı oldu? <laughs> Oo. Burada bayağı büyük şey var. Köpek balığı var. Merhaba. O elmas çıktı. Zaten çok var da neyse. Bu daha büyükmüş ya. Gelme. Hah, böyle daha iyi. Ya bu su altında da bir şeyler oluyordu ama çıkmadı. Ha, çıktı şimdi. Ya bu ne ya? Sandığın içine ot mu koyulur? Düzgün bir şey koysaydınız şuna. Mezarlık mı bura? Evet.
Suyun altında mezar var. Şimdi yapmak istemezdim ama bunun altında bir şey var mı? Tamam, yokmuş. Merhaba. Burada yaşayan var mı? Buzun üstünde bir köy buldum. Burada da o uzaylılardan var. Şunu gerek yok buna. Nereden giriliyor ya? Heh, iyi, burada yatak varmış. Burada kalabilirim. Bugün bayağı gezdim. Uzaya gitmek bayağı iyiydi. Belki bilmiyorum, devamını isterseniz biraz daha güçlenip giderim oraya ya da hileli hesapla da gidebilirim. Şimdi hileli hesapla gidince çok basit oluyor ondan. Normal gitmek daha iyi olur diye düşünüyorum. Belki bu son bölümde olabilir. İzlenmezse, çünkü fazla izlenmesi gerekiyor devam etmesi için. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.